Teslim etmeye devam edeceğiz. Bugün İndere'de şu bulunduğumuz yerde Türkiye'de belki de kurmuş olduğumuz şantiyelerin en büyüğü var. 16.500 konutluk bir şantiyedeyiz. 10.000'e yakın arkadaşımız çalışıyor. İnşaatlar bütün hızıyla devam ediyor. Bir taraftan evlerimizi yaparken bir taraftan da haliyle yol gibi, su, kanal gibi bir takım temel altyapı ihtiyaçlarını da gidermek için büyük bir mücadele veriyoruz. Aynı zamanda insanlar buraya geldiğinde rahat etmeleri için okullar, sağlık ocakları gibi de dini tesisler gibi de bir takım binalar yapmaya gayret ediyoruz. Aslında genel itibare bakıldığı zaman şunu çok net söyleyebiliriz. Son deprem büyük bir afetti. Bizim Anadolu'da başımıza gelecek en büyük felaketti. 850 bin civarında bağımsız birim yıkıldı veyahut da yıkılmak üzere. Maddi hasar bu işin 100 milyar doların üzerinde. Bu işten tam 18 tane ilimiz zarar gördü. 14 milyon insan mağdur oldu. Bütün bu yaraları sarmak için de büyük bir çaba sarf ediyoruz. Çok şükür altından kalkıyoruz. Bizler büyük bir milletiz, büyük bir devletiz. Milletimizle, devletimizle gurur duyuyoruz. Şu anda 1240 yerde şantiyemiz var. Dile kolay. 1240 yerde şantiye. Burası da onlardan birisi. 16.500 konutluk bir şantiye. Ve toplamda 110.000 kişilik bir çalışan ordusuyla yapıyoruz bu işleri. 4333 köyde de yıkılmış olan köy evlerimizi yapıyoruz. 100.000 civarında şu anda çelikten devam ettiğimiz köy evleri inşaatta hızla devam ediyor. Ve bütün bu çabalar neticesinde Allah nasip ederse şu ana kadar 76 bin konut teslim ettik ama sene sonuna kadar 200 bin kadar konutu teslim etmiş olacağız. Sonra da peyderpey her ay 10 bin, 15 bin, 20 bin konut vermeye devam edeceğiz. Ve gelecek senenin sonuna doğru bütün hak sahiplerinin haklarını vermiş olacağız. Evi yıkılmış olan her kardeşimize evini vermiş olacağız. İş yeri yıkılmış olan herkese iş yerini vermiş olacağız. Bu arada değişik alternatifler üzerinde çalışanlara da o kapıyı açtık. Yani yerine dönüştürmek isteyenlere maddi yardımda bulunuyoruz. Şu anda sayı 28 binler civarında ki hala devam eden, belki de bu sayının artacağını da düşünüyorum. Kendi işlerini yapan, kendi evini yapan insanlara da bizim maddi yardımlarımız devam edecek. İnşallah el birliğiyle bu yaraları sarmış olacağız. Bu sıkıntının altından kalkmış olacağız. Ama şunu herkes bilsin ki yaptığımız evler depreme dirençli evler. Zaten TOKİ bu konuda, emlak konut bu konuda sınıfı geçti. Şimdi zaten yapı işlerimizde çelik yapılar üzerinde devam ediyor. Ve geçtiğimiz depremde de bu saydığım grupların bizim devlet olarak yaptığımız kendi kurumlarımızın binalarından hiçbirisi yıkılmadı. 99 depremini hatırlarsanız eğer en çok hasar gören yerler kamu binalarıydı. Kaymakamlıklardı, devlet hastaneleriydi, okullardı.
Ama şimdi bu son depremde kamunun yapmış olduğu bütün binalar sağlam. TOKİ'nin, yapı işlerinin, emlak konutu yapmış olduğu bütün binalar sağlam. Çok şükür sıva çatlağı bile olmadı diyebiliriz. Bu konutlarda aynı şekilde inşa ediyoruz. İnşallah bittiğinde de hak sahiplerine, kardeşlerimize vereceğiz. Onların kimisi konteynerde kalıyor, kimisine kira yardımında bulunuyoruz. Onlar da bu mağduriyetten kurtulmuş olacaklar. Ben bir kez daha Adıyamanlı kardeşlerimize geçmiş olsun diyorum. Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak bir daha göstermesin diye de dua ediyorum. Peki, kolay gelsin arkadaşlar.
Pardon.